Merhaba arkadaşlar. Maddenin halleri ikinci videodayız. Bu videoda katılar ve özellikleriyle başlıyoruz. Çevremizi incelediğimizde pek çok maddenin katı halde olduğunu görürüz. Katılarda tanecikler arası güçlü etkileşimler olduğundan tanecikleri sıvı ve gazları gibi serbest hareket edemez. Bu nedenle katıların belirli bir şekli ve hacmi vardır. Katıların iletkenlik, sertlik, şekil alabilme, çözünme gibi özellikleri birbirinden farklıdır. Bu farklılığın nedeni katıyı oluşturan kimyasal türler arasındaki çekim kuvvetlerinin farklı olmasından ileri gelir. Arkadaşlar, katılar amorf ve kristal olmak üzere iki kısımda inceleniyor. Taneciklerde belirli bir geometrik kalıba göre değil de rastgele dağılmışsa bunlara amorf katılar denir. Az sonra bunu açıklayacağız hangileri olduğunu. Amorf katılara cam, plastik, tereyağı, lastik, mum, kauçuk gibi örnekler verilebilir. Amorf katıların belirli bir erime sıcaklığı yoktur. Belirli bir sıcaklık aralığında yumuşar ve sıvılaşırlar. Amorf katılar yumuşamaya başladığında camsı geçiş sıcaklığı olur. Camın şekil alabilmesi falan bu özelliktendir arkadaşlar. Çoğunuz birçok belgeselde görmüşsünüzdür. Cam ısıtıldığı zaman böyle kırmızı bir sıvı haline geliyor. Üflenebiliyor. Bunlarla birçok şekil alınabiliyor. E, camla ilgili birçok e, belgeselde görülebilir. Camsı geçiş sıcaklığı denilen yapı bu. Aynı zamanda plastik şeyleri de ısıttığımız zaman arkadaşlar tamir edebiliriz, yapıştırabiliriz ama diğer e, katılarda bu söz konusu değildir. Bu da amorf katının gelişi güzel olmasından kaynaklanan bir yapıdır. Belirli bir geometrik şekli olan sert ve sıkıştırılamayan katılara ise kristal katılar denir. Kristal katılar tuz, iyot, elmas, çinko örnekleri verilebilir. Şimdi arkadaşlar amorfu görmüştük. Katılar ikiye ayrılıyordu. Amorf ve kristal katılar. Amorf gelişi güzeldi. Değil mi arkadaşlar? Kristal katılar ise belli bir düzeni olan demek. Belli düzeni olan dört tane katı çeşidini göstereceğiz size. Amorf ama gelişi güzeldi. Bunlara neler vardı amorf örnekler? Tekrar edelim. Cam, tereyağı, plastik. Bunlar ne yapılabilir? Mum örnek verilebiliyordu arkadaşlar. Şimdi kristal katılar, iyonik katılar, moleküler katılar, kovalent katılar ve metalik katılar olmak üzere arkadaşlar birçok bölümden oluşuyor. Şimdi iyonik katılar, burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, İyonik katılar iyonik bağlı metal ve ametal bileşiklerinden oluşuyor. Moleküler katılar kovalent bağlı ametal ametal bileşiklerinden oluşuyor. Arkadaşlar metalik katılar ise metal metal bileşiklerinden oluşuyor. Peki hocam kovalent katılar ne demek? Çünkü moleküllere ametal ametal dedik. Kovalent katılar da ametal ametaldir. O yüzden öğrenciler bu ikisini birbirine çok karıştırırlar. Arkadaşlar moleküler katılarla kovalent katılar arasındaki fark, moleküler katıda ametal ametal kovalent bağlı bileşiklerin molekülleri arasında bir bağlar oluşur ve katı hale dönüşür. Ama kovalent katılarda atomlar arasında oluşur arkadaşlar. Burada atomlar arası etkileşim oluyor bu katılarda arkadaşlar. Ama mole, moleküler katılarda moleküller arası etkileşim oluyor. En önemli fark bu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve bizi en çok e, yanıltan bilgilerden biri de burasıdır. Burayı ayrıntılı şekilde üstünde duracağım. Arkadaşlar iyonik katıları biz kimyasal türlerde de üzerinde durmuştuk. Kristali oluşturan tanecikler iyonlardır. Zıt yüklü iyonlar arasında iyonik bağ oluşur. İyonlar belirli bir geometrik şekli oluşturacak şekilde istiflenmiştir. Biz sodyum klorürü özellikle anlatmıştık. Bir klorun etrafında altı sodyum, bir sodyumun etrafında da altı tane bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane bakın. Her bir taneciğin etrafında onu çevreleyen altı tane farklı tanecik vardır. Buna dikkat ediyoruz. İyonik kristallerde iyonlar arası güçlü çekim kuvveti iyonik bağ olduğundan erime noktaları çok yüksektir. İyonik bileşiklere tuz diyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. İyonik kristaller kırılgan yapıdadır. Basınç uygulandığında aynı yüklü iyonlar birbirine yaklaştığından birbirini iter ve kırılır. İyonik katılar elektriği iletmez. Arkadaşlar eritildiklerinde sıvı hali ve suda çözülmüş halleri elektriği ne yapar? İletir. Buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Zaten bu tuzların genel özelliğiydi. Geldik moleküler katılara. Az önce söylemiştim. Ametal atomlar arasında oluşur ama molekül atomlarının molekülleri arasında oluşur. Bakın iyot molekülü, başka bir iyot molekülü. Bak bunu daha güzel farklı bir renkle anlatalım. Bakın bu bir iyot molekülü. Bakın bu da bir iyot molekülü. Bu da başka bir iyot molekülü burada. Bakın moleküller arasında oluşur. O yüzden bu moleküler katıya dönüş de, e, olduğu için moleküler katıların oluşturduğu yapılardır. Ama elementler ametaldir. Buna dikkat ediyoruz.
Kristali oluşturan tanecikler polar ya da apolar moleküllerdir. Apolar moleküllerde yalnız London kuvvetleri var. Polar moleküllerde London kuvvetlerinin yanında dipol dipol var. Moleküler katılarda buzda su molekülleri arasında hidrojen bağları vardır. Şeker molekülünde de arkadaşlar bakın buradaki şeker, burada da hidrojen bağları var. Moleküller arası çekim kuvveti iyonik ve kovalent bağlara göre çok zayıf olduğundan erime ve kaynama noktaları düşüktür arkadaşlar. Moleküler katılar yumuşaktırlar. Katı ve sıvı halde elektrik akımını ametal oldukları için ne yapmazlar? İletmezler arkadaşlar. Geldik kovalent katılara. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımız zaman atomların birbirine bakın. Burada ne diyor? Kovalent katıda ametal atomu bak. Buraya dikkat ediyoruz. Özellikle atomların birbirine kovalent bağlarla bağlanarak oluşturdukları kristallerdir. Bu kristallere ağ örgülü kristaller denir. Kristalde tüm atomlar birbirine kovalent bağla bağlandığından kristalin bütünü dev bir molekül gibi durur. Bu kadar atom bir moleküle dönüşüyor. Düşünün. Kovalent katılarda kuars, bakın kuars, elmas, grafit. üç tane örneği var. Karşımıza çıkabilecek üç ihtimal var arkadaşlar. Buna dikkat edersek rahatlıkla soruları çözebiliriz. Bir kovalent kristal olan elmasta her bir karbon atomunu dört karbon atomuna bağlanmıştır. Örneğin şurayı alalım bakın. bir arkadaşlar bakın iki, üç ve dört tane atoma bağlanmış. Arkadaşlar bir atom kaç atoma bağlanıyor? dört atoma bağlanıyor. Bakın şurada da görebiliriz. bir, iki, üç ve dört tane atoma ne yapmış? Bağlanmış. O yüzden de çok önemli bir yapıdır. Erime noktası çok yüksek ve bilinen en sert en sert doğal maddedir. Elmas elektriği ne yapmaz? İletmez. Grafit ise siyah renkli, elektriği ileten ve yumuşak bir maddedir. Grafitte karbon atomları altıgenlerden oluşur ve tabakalar halindedir. Arkadaşlar bakın grafitin yapısı da altıgen petek gibi düşünün. Alt alta üst üste tabakalar halinde. Tabakalar arası zayıf Van der Waals kuvvetleri vardır. Bu yüzden tabakalar birbiri üzerinden kayabilir. Bu özellikleri nedeniyle grafit kurşun kalem yapımında ne yapılır? Kullanılır arkadaşlar. Geldik metalik katılara. Metal atomların düzenli bir şekilde metal bağ ile bir arada tutulması sonucu oluşmuştur. Metalik bağda serbest değerlik elektronların oluşturduğu elektron denizi ve pozitif yüklü metal katyonları arasında çekim kuvveti olarak tanımlamıştık kimyasal türlerde.
Metalik kristalde çinko, demir, altın gibi metaller örnek verilebilir. Arkadaşlar bakın metal yığını şeklinde. Ama burada e, metal atomunun e, katyon kısmı ve elektron denizi, me, buradaki metal atomunun katyonu ve elektronlar arasındaki etkileşim de metalik bağ. Metal katıların erime noktaları ve yoğunlukları çoğunlukla yüksektir. Ancak bazı metallerin erime noktaları ve yoğunluğu düşüktür. Örneğin sodyum doksan yedi virgül altı derecede erirken tungsten üç bin altı yüz seksen derecede eriyor. Arkadaşlar metalik katıların kesilen yüzeyleri parlaktır. Tel ve levha haline getirilebilirler. Serbest hareket eden elektronları bulunduğu için elektrik ve ısıyı ne yaparlar? İyi iletirler diyebiliriz. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman aşağıdaki maddelerin katı halde kristal türleri karşısında tik işaretiyle belirtilmiştir diyor. Şimdi bakıyoruz. Bu bir tuz. Metal ametal var arkadaşlar. Dikkat ediyorum. O yüzden biz buna ne diyoruz? İyonik kristal. Bakın burada grafit. Grafit neydi? Kovalent elmas, grafit ve kuars. Kovalent kristal örnekti. Arkadaşlar bu bir şeker molekülü. Bu şekerin bir üst parçası, ikili molekül şeklinde olan yapıları. Arkadaşlar buna baktığımız zaman bakın karbon, hidrojen, oksijen, ametallerden oluşan bir molekül bu. Moleküler kristal oluyor. Alüminyum ise bir metal. Bu da ne yapıyor? Metalik kristal diyoruz arkadaşlar. Evet, sıvılara geldik. Sıvılarda viskozite nedir arkadaşlar? Sıvı tanecikler arasında çekim kuvvetleri katılara göre zayıf. Ayrıca tanecikler arası boşluk katılara göre genellikle su hariç daha fazla. Bu yüzden sıvıyı oluşturan tanecikler birbiri üzerinden kayabilir ve akıcılık özelliği kazanırlar. Günlük hayatta farklı sıvıların aynı sıcakta akış hızlarının farklı olduğunu görmüşsünüzdür diyor. Örneğin bal ak, balı aktarırken suya göre daha yavaş aktığını fark etmişsinizdir. Peki viskozite nedir? Bakın burada tanımı var, viskozitenin tanımı. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence ne deniyor arkadaşlar? Viskozite. Bunun tersine ise akıcılık denir diyor. Bir sıvının viskozitesi ne kadar büyükse o kadar yavaş akar. Belirttiğimiz örneğe göre balın viskozitesi sudan büyük, suyun akıcılığı ise baldan büyük. O zaman viskozite ile akıcılık birbiriyle ters orantılı. Burada arkadaşlar görüyoruz. Bakın etanol, benzen, su ve civanın farklı arkadaşlar viskoziteleri var. Viskozitelerin büyüklüğünü birbirine ne yapabiliriz? Karşılaştırabiliriz. Viskoziteye etki eden faktörler nelerdir arkadaşlar? Moleküler arası çekim kuvveti etki eder.
Arkadaşlar gliserinin viskozitesi suyun viskozitesinden büyüktür. Bunun nedeni gliserin molekülleri arasındaki çekim kuvveti suyun su molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden büyük olması. Peki neden büyük? Arkadaşlar bakın suda bir tane hidrojen bağı oluşurken bakın burada gliserinde üç tane hidroksit var. O yüzden üç tane hidrojen bağı oluşturabilir. O yüzden de arkadaşlar gliserinin yaklaşık kaynama noktası iki yüz yetmiş iken suyun yüzdür arkadaşlar. Bakın tanecikler arası çekim kuvveti büyük olduğu için gliserinin tanecikler birbirini daha çok çektiği için viskozitesi yüksek, akışkanlığı daha düşüktür. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar moleküller arası çekim kuvveti arttıkça viskozitesi artar diyebiliriz. Sıvıların viskozitesi moleküllerin büyüklüğüne, kütlesine ve şekline bağlıdır. Molekül kütlesi ve gelişigüzel molekül yapısına sahip sıvıların viskozitesi küçük ve küresel moleküllü sıvıların viskozitesinden daha büyüktür. Bu özellik gliserinin viskozitesinin sudan büyük olmasının nedenini ne yapar? Açıklar. Arkadaşlar sıcaklıkla viskozite ters orantılıdır. Bal, reçel, fındık ezmesi gibi yiyecekler dolaptan ilk çıkarında ekmeğe sürülemez. Ancak bir süre bekleyince ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla sürebiliyoruz. O zaman maddeler sıcaklığı arttıkça viskoziteleri azalır arkadaşlar. Akıcılıkları artar diyebiliriz. Mesela bir yollara asfalt dökülmesini düşünelim. Kamyonlarla gelen asfalt sıcakken arkadaşlar yere döküldüğü zaman bakın üzerinden de ezen makineler geçtiği zaman arkadaşlar bunlara istediğimiz şekli verebiliyoruz. Daha sonra zift soğuduğu zaman, asfalt soğuduğu zaman arkadaşlar ne yapar? Şekli, ortamın şeklini alarak bir daha bozulmaz. Bu da bizim için e, sıcaklıkla viskozitenin azaldığı ve akıcının arttığını göstermektedir arkadaşlar. Viskozite ile ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bir sıvının iç sürtünme kuvvetlerinin akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Doğru. Sıvının akışını hızlandıran hayır, akıcılıkla ters orantılıydı. O yüzden bu yanlış. Akış hızı düşük olan sıvılar viskoz sıvılardır. Doğru. Moleküler arası çekim kuvveti daha büyük olan sıvıların küçük olanlara göre viskozitesi daha yüksektir. Doğru arkadaşlar. Genellikle sıcaklık arttıkça viskozite ne yapar? Azalır. Cevabımız ne olmuştu arkadaşlar? Bursa olmuştu. Evet, buraya bakıyoruz. Viskozitesi verilen X ve Y için hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi Y'nin X'in viskozitesi arkadaşlar X'te Y'den nedir? Fazla. Akıcılık derse viskozitenin tersi Y'nin X'ten fazla olacak. Doğru arkadaşlar. Tanecikler arası çekim kuvveti viskozitesi büyük olanın tanecikler arası çekim kuvveti de büyük olur. O zaman X Y'den büyük. Bu da doğru.
Özdeş kaplara konulduğunda X sıvısı Y sıvısına göre kabı daha geç boşaltır. Evet. O yüzden de arkadaşlar burada bakın X sıvısı daha yavaş aktığı için, viskozitesi fazla olduğu için daha geç boşaltır. Doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Buharlaşma, yoğuşma, denge buhar basıncını göreceğiz. Bu konu biraz daha on birinci sınıfta çözeltilerde daha ayrıntılı karşımıza çıkan bir konu arkadaşlar. Burada biraz ne yapacağız? Değineceğiz size. Bir sıvının yüzeyindeki yeterli enerjiye sahip moleküllerin buhar haline geçişini arkadaşlar ne diyoruz? Buharlaşma diyoruz. Buharlaşma ısı alarak gerçekleşen bir olaydır. Maddenin hallerinin ilk bölümünde bunu anlatmıştık. Denizden çıktığımızda üşümemizin nedeni üzerimizdeki su, su, suyun e, vücudumuzdaki ısıyı çekerek buharlaşmasıdır. O yüzden de arkadaşlar e, ne yaparız? Biz çabucak üşürüz. Elimize kolonya döktüğümüzde de kolonya molekülleri elimizden ne yapar arkadaşlar? Isı çekerek buharlaşırlar. O yüzden de biz ne yaparız? Serinleriz. O yüzden bu e, denizden çıktığımızda üşümemizin, elimize kolonya döktüğümüz zaman da serinlememizin sebebi bu. Buharlaşma yalnız sıvılara değil katılarda da gerçekleşir. Az da olsa katılarda da var. Sıvılar yalnız belirli sıcaklıkta değil her sıcaklıkta buharlaşabilir. Bu arada yanlış bilinen bir şey var arkadaşlar. Kaynama noktası. Sıvıların buharlaşmasına kaynama denmez. Sıvıların buharlarının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu nokta kaynama noktasıdır. on birde bunun üzerinde daha ayrıntılı duracağız. Hava soğuk olduğunda bile çamaşırların kuruması, göldeki suların zamanla azalması sıvıların her sıcakta buharlaştığını gösterir. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısına buharlaşma hızı denir. Buharlaşma hızı sıvının türü, sıcaklık, sıvının yüzey alanı, nem, rüzgar gibi faktörlere bağlıdır. Arkadaşlar özellikle ülkemizde kuru olan İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgelerinde çamaşırlar çok hızlı kurur. Neden? Çünkü orada havada nem yoktur. Nem olmadığı için de tanecikler çok hızlı nemini dışarıya verebilir elbiseler. O yüzden de çok hızlı kurur. Sebebi bu. Bu nemli yerlerde ise havada nem olduğu için çamaşırların kuruması daha çok zaman alır. Bu da etkenlerden biri arkadaşlar. Bu faktörlerin buharlaşma hızını nasıl değiştirdiğini açıklayalım diyor. Moleküler arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların molekülleri yüzeye daha zor terk edeceğinden buharlaşma hızı küçüktür. Örneğin moleküler arası çekim kuvveti daha güçlü olan suyun buharlaşma hızı alkolden daha küçüktür. O yüzden alkol daha hızlı buharlaşır. Sıcaklık arttıkça moleküllerin kinetik enerjisi artacağı için ortama daha hızlı geçiş yapar. O yüzden buharlaşma hızı artar.
Arkadaşlar bir elbiseyi toplu olarak e, çırpmadan ya da düzgün bir şekilde almadan, açmadan eğer kurutmaya çalışırsak geç kurur. Ama bir elbiseyi açıp yüzey alanını arttırdığımız zaman daha çabuk kurur. Buharlaşma hızı da artacaktır bu yüzden. Yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı da artar diyebiliriz. Arkadaşlar nem atmosferdeki su buharı olarak adlandırılır. Nem miktarı arttıkça buharlaşma hızı azalır. Yani nemli havada çamaşırların kurumamasının nedeni buydu. Kuru havada çamaşırlar nemli havaya göre daha hızlı kuruması bu duruma örnektir diyor. Arkadaşlar rüzgar da rüzgar sıvı yüzeyindeki buharlaş, buharların uzaklaşmasını sağlar ve buharlaşma hızını ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Buharlaşma olayının tersine, yani gaz ya da buharın ısı vererek sıvı hale dönüşmesine yoğuşma, yoğunlaşma diyoruz. Havanın soğuk olduğu saatlerde yapraklar üzerinde oluşan su damlaları çiğ oluşumu yoğuşmaya örnektir. Biz ilk videoda da arkadaşlar ne yapmıştık? Kırağılaşmayı görmüştük. Orada su buharı ne yapmıştı? Direkt katı hale, buz taneciklerine dönüşmüştü. Yağmurun yağması yine bir yoğuşma olayıdır. Bunu da göz önünde bulunduruyoruz arkadaşlar. Geldik denge buhar basıncına. Dediğim gibi on birde biraz daha buralarda duracağız. Ama şu anda konuyu tanıtma amaçlı biraz size ne yapıyoruz? Bu bilgileri veriyoruz. Ağzı açık bir kapta bulunan sıvı bir süre sonra tamamen buharlaşır. Kapalı bir kapta ise buharlaşan sıvının moleküllerinin bir kısmı yüzeye çarparak sıvı faza geri döner. Belirli bir süre sonra buharlaşan molekül sayısı ile sıvı faza dönen molekül sayısı birbirine eşit olur. Buharlaşma hızı yoğunlaşma hızına eşitlenir. Bu duruma sıvı buhar dengesi kurulur denir arkadaşlar. Yani sıvı gaza dönüşüyor, gaz tekrar sıvıya dönüşüyor. İkisinin birbirine dönüşme miktarı eşit olduğu zaman buna ne diyormuşuz? Denge buhar basıncı diyormuşuz. Ve bu durmaz arkadaşlar. Birbirine eşit olur ama dinamiktir. Olay küçük küçük ne yapar? Devam eder. Hiçbir zaman bu olay durmaz. Buhar basıncı sıvının cinsine, sıcaklığa, saflık derecesine bağlıdır. Bu durumu inceleyelim diyor. Sıvının cinsi, moleküller arası çekim kuvveti küçük olan sıvıların buharlaşması kolaydır ve uçuculukları büyüktür. Arkadaşlar moleküller arası eğer çekim fazlaysa büyük olan sıvıların buhar basıncı düşük. Çünkü tanecikler birbirini bırakamayacak ve madde sıvı halden gaz hale dönemeyecektir. Örneğin oda sıcaklığında suyun buhar basıncı yirmi dört milimetre civa iken etil alkolün elliymiş arkadaşlar.
Bakın burada sıcaklığın artmasıyla buhar basıncının artmasını göreceğiz sizinle. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Sıcaklığın artması buharlaşma miktarını arttırır. Buhar molekülü sayısının artması da buhar basıncını arttırır. Arkadaşlar bir sıvının buhar basıncı erime sıcaklığında en küçük, kaynama sıcaklığında en büyük değer alır. Kaynama esnasında ise buhar basıncı atmosfer basıncına eşit olur. Kaynamanın tarifi budur arkadaşlar. Saf suyun bazı sıcakta buhar basıncı değerleri yandaki tabloda verilmiş, inceleyelim. Bakın sıcaklık arttıkça buhar basıncı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Dış basınç arkadaşlar yedi yüz altmış milimetre olduğu için deniz seviyesinde su o yüzden yüz derecede kaynıyor. Eğer dış basınç yükseklere çıkıldıkça düşeceği için arkadaşlar suyun da kaynama noktası ne yapar? Düşer. on birinci sınıfta buradaki ayrıntılara gireceğiz sizinle. Sıvının saflık derecesi arkadaşlar. Bir sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı tuz şeker çözündüğünde oluşan çözeltinin buhar basıncı saf sıvıdan daha küçük olur. Tuzlu suların buharlaşma miktarları tatlı sulara göre daha düşük olması bu duruma örnektir diyor. Bir sıvı içerisinde bu sıvıdan daha uçucu bir sıvı çözünürse, mesela suyun içine alkol koyduk. O zaman oluşan çözeltinin buhar basıncı başlangıçtaki sıvıdan büyük olur. Neden? Çünkü bu alkol buhar basıncı daha yüksektir arkadaşlar. Alkollü suyun buhar basıncı saf suyun buhar basıncından büyük olur. Bunları da dediğim gibi on birde biraz daha ayrıntıya girerek ne yapacağız arkadaşlar? Anlatacağız. Demek ki suya, suda bu, şey, suda çözünen arkadaşlar katı çözdüğümüz zaman tuz, şeker gibi arkadaşlar buhar basıncı düşüyormuş. Ama sıvı olan buharlaşabilen alkol eklediğimiz zaman ise arkadaşlar ne yapıyormuş? Buhar basıncı artıyormuş. Sıvıların denge buhar basıncı sıvının bulunduğu kabın hacmine ve şekline, sıvı miktarına, atmosfer basıncına ve yüzey alanına bağlı değildir. Denge buhar basıncı arkadaşlar diğer konular gibi on birde ayrıca ayrıntılı şekilde verilecek bir kısımdır size. Arkadaşlar bir örneğimiz var. Örnek çözümüne geçtik. Şekildeki kaplarda eşit olan sıvılar bulunmaktadır. Buna göre bu sıvıların buhar basınçları arasındaki ilişki. Arkadaşlar tuzlu suyun buhar basıncı sudan neydi? Küçüktü. O zaman biri ortaya yazarsak iki küçük olacak. Evet, ikiyi buraya yazalım. Ama alkollü su saf sudan neydi arkadaşlar? Büyüktü. O yüzden de denge buhar basıncı üç büyüktür bir büyüktür iki diye ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. O da Bursa seçeneğinde cevabımız var.
Bir üniversite sınav sorusu bin dokuz yüz doksan altı Ö S S sorusu. Şekildeki cam kapta hava ve sıvı sabit sıcakta dengededir. Musluklu kapta aynı sıvıdan bulunmaktadır. Bu sistemle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hava var, cam kap, sıvı var. Aynı sıvıdan buraya doğru ne yapıyoruz? Ekleme yapacağız. Cam kaptaki basınç havanın basıncı ile sıvının buhar basıncının toplamına eşittir. Doğru arkadaşlar. Aynı sıcaklıkta cam kaba bir miktar daha sıvı eklenirse sıvının buhar basıncı artar. Arkadaşlar sıvının buhar basıncı sıvı miktarına bağlı değildir. Sıcaklığa bağlı olduğu için bu ne oldu? Yanlış oldu. Sıcaklık yükseltilirse cam kaptaki toplam basınç artar. Doğru arkadaşlar. Sıcaklık düşürürse cam kaptaki sıvının buhar basıncı düşer. Doğru. Sıcaklığa bağlıydı buhar basıncı. Sıcaklık düşürülürse cam kaptaki sıvı miktarı artar. Evet. Havadaki buhar miktarı ne yapar? Sıvı hale geçer. O yüzden de sıvı miktarı artar. Doğru. Bu Bursa seçeneği oluyor arkadaşlar. Sıvıların buhar basıncı özelliklerinden hangilerine bağlı değildir? Buhar basıncı sıcaklığa bağlı, yüzey alanına bağlı değil, sıvının kütlesine bağlı değil. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Evet. Buharlaşma hızıyla buhar basıncını karıştırmayın arkadaşlar. Buharlaşma hızı başka bir şey, buhar basıncı başka bir şey. Buhar basıncı burada sıcaklıktan etkileniyor ve madde cinsinden etkileniyor. Buna dikkat etmeliyiz. Evet, iki bin on sekiz taze bir T Y T sorusu arkadaşlar. Sıvıların buhar basıncı kaynama sıcaklığı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Aynı sıcakta buhar basıncı büyük olan sıvının kaynama sıcaklığı büyüktür. Yanlış. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıydı arkadaşlar. Buhar basıncı büyük olan maddeler aynı sıcakta kaynama noktası düşük olur. Çünkü buhar basıncı büyük olan dış basıncı çabucak yakalar ve kaynar arkadaşlar. Ağzı açık bir kapta sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşit olduğunda kaynama başlar. Doğru. Bu tarifi vermiştim size. Sıcaklık arttıkça sıvının buhar basıncı artar. Bu da doğru arkadaşlar. Doğruyu soruyor. Cevabımız ne oldu bakın? iki ve üç oldu. Bir sıvının sıcaklığı arttıkça niceliklerinden hangileri azalır? Akıcılık artar. Buharlaşma hızı artar ama viskozite ne yapar arkadaşlar? Azalır. Cevabımız ne oldu? Azalır dediği için yalnız üç oldu arkadaşlar.
Evet, iki bin on yedi T Y T örnek kitapçıkta bir soru var. yirmi beş derecede etil alkolün buhar basıncı suyun buhar basıncından büyük. Gliserinin viskozitesi suyun viskozitesinden büyük. Buna göre diyor yirmi beş derecede etil alkol, su ve gliserinin moleküler arası etkileşimleri. Arkadaşlar gliserinin etkileş-, moleküler arası etkileşimi sudan büyük olduğu için viskozitesi büyük. O yüzden gliserin sudan büyük olacak. Evet, bu doğru. Zaten buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıydı. Etil alkolün buhar basıncı büyükse tanecikler arası etkileşimi sudan daha azdır. O zaman suyun etkileşimi moleküler arası çekim kuvveti etil alkolden fazla. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Evet, ikinci videomuz da bitti. Üçüncü videomuzda konumuzu bitireceğiz. Hepinize iyi günler dilerim.